Yeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber lazer epilasyon videosunun 5. seansını yapacağız. İlk olarak sizlere geçtiğimiz 4 seansın kıl üzerinde nasıl bir etkisi olmuş onları göstereceğim. Elimden geldiğince. Ondan sonra uygulamaya geçeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda yorum da yapın. Yorumlar beni yönlendiriyor bir nevi arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Hepinize yeniden selamlar, saygılar arkadaşlar. Videonun ikinci kısmına hoş geldiniz. Ve bu kısımda sizlere lazerin 4. seanstan sonra bana nasıl bir etkisi olmuş onları göstereceğim elimden geldiğince. Bir önceki videoda soranlar olmuş. Yani sende ne gibi bir etkisi oluyor? Yani nasıl bir sonuç aldın diyorsunuz. Videoyu mantıklı izlediğiniz zaman, yani dikkatli izlediğiniz zaman zaten görmeniz gerekeni görüyorsunuz arkadaşlar. Yani pek fazla bir tekrar tekrar konuşmanın gereği yok. Şimdi sizlere 4. seanstan sonra lazerin bende nasıl bir etkisi oldu onları göstereceğim. Lütfen dikkatli izleyin. Bu göğüs kısmı, yani 4. seanstan sonra şöyle yaklaşayım biraz. Kıllar dökülüyor lakin tarak tarak. Yani cihazın ağzının bastığı yer, yani ışını vurduğu yer dökülüyor. Onun haricindeki yerler kalıyor. Ve bir sonraki seansta onu desteklemeniz gerekiyor. Burası göğüs kısmı. Gördüğünüz gibi bakın şuralarda dökülmeler olmuş. Burada olmamış. Şu üst kısımda zaten olmuyor çünkü oraya yetişemiyorum. Burada kıl var ama burada yok. Bakın şurada yok. Şuralarda yok. Şurada yok. Şekilde. Yani sağdan sola doğru vurduğum için bakın burada var. Burada yok. Burada var. Şuralarda yok. Kısmı bu kadardı arkadaşlar. Kollarım zaten görükür mü bilmiyorum ama kollarım da aynı şekilde mesela burada var, burada yok. Şurada biraz bırakmış. Şurada yok. Taraklı taraklı bırakmış kılları. Evet, videomuzun ikinci kısmı bu kadardı. Diğer kolumda dövme olduğu için pek fazla yapamadım buraya zaten. Videomuzun ikinci kısmı bu kadardı. Fazla uzun etmeyin. Şimdi üçüncü kısmına, yani lazer uygulama kısmına geçeceğiz. Geldik videonun üçüncü bölümüne, yani lazer epilasyon cihazını kullanmaya. Normalde sizlere buradan video çekmiyorum biliyorsunuz, kendi kaldığım odadan özel bir şekilde. Lakin bugün hava çok soğuk, yani Çorum'da. Ondan dolayı sizlere buradan çekmeyi uygun gördüm. Bu gibi önce karnı temizleyeceğim. Kılı falan detaylı bir şekilde. Yani detaylı bir şekilde temizleyeceğim. Ondan sonra lazer uygulamasına geçeceğiz.
Geçenki jileti vurduğum videoyu hatırlıyorsunuz. Yani vurduğumu söylediğim videoyu. O jiletten kalma hala kızarıklıklar falan var. Yani sanmayın ki onlar cihazdan dolayı falan değil. Önceden jileti vurduğum yerlerdeki böyle ufak tefek kızarıklıklar hala duruyor. Yani cihazla bir alakası yok. Jilet vurduğum için yani bir hataya düşüp vücutuma jilet değdiğim için. Az önce sizlere cihazın ne gibi bir etkisi olduğunu gösterdim. Yani tam tarak tarak bıraktığını, etkisi olduğunu, şu anki yapacağımız seansın 5. seans olduğunu, yani gösterdiğim hale 4. seanstan sonra geldi. Tabi uygulamayı yapar yapmaz dökülmeye başlamadı kıllar. Belirli bir süre sonra dökülmeye başladı. Lakin döküldü yani. Temizleme fırçam vardı, onu alanda gel. Dediğim gibi normalde burada çekmiyorum videoları, biliyorsunuz. Orada kendi kaldığım oda var. Bugün sobanın yanında çekme münasip gördüm. Çünkü hava acayip soğuk. Kar yağıyordu. Şu an durdu mu bilmiyorum mesela. Durdu galiba. Bazı bölgelerde ince ama siyah kıllar oluyor. Onların lazerle olan bağdaşması daha etkili. Çünkü hem ince hem siyah. Yani biliyorsunuz lazer epilasyon cihazları da zaten siyah kıllara daha etkili atışlar yapıyor. Evet, şöyle üstten bir kafasını temizledik. Birazdan lazer atımlarına başlayacağız. Tekrar detaylı bir temizlik yapalım.
Arkadaşlar ben neden bu kadar çok işte epilasyondur, tıraş makinesidir, fırçadır vesairedir harcama yapıyorum? Çünkü vücut geliştirme branşına hiçbir zaman geçici bir gözle bakmadım. Yani bilen biliyordur zaten vücut geliştirme branşı nankör bir spor. Nasıl nankör? İşte bir ay iki ay gidiyorsun, bir hafta iki hafta gitmiyorsun. O gittiğin 2 aylık antrenman çöp oluyor. Onun için ya ben hiçbir zaman geçici bir gözle bakmadım vücut geliştirme branşına. Sanatı demeyeyim de daha o kadar bir yüksek bir seviyeye yükselemedik. Buradan bakalım. Temizledik kılından. Arındırdık iyice. Cihazımıza bakalım. Cihazımız temiz. Yani atıma hazır. Start verelim. Kıl bıraktığı yerler belli zaten. Ya şu an taradı. Okeyimizi verdik. Ve atışlara başlıyoruz. Of.
Dediğim gibi kılı makineyle tıraşladığımız zaman burada 1 milim uzunluğunda kıl bırakıyor. Işın değdiği zaman o kılı yakıyor ve teninize yapışmasına neden oluyor. Bu da biraz canınızı yakıyor diyebilirim. Diyeceğim o ki aşırı kıllıysanız kesinlikle bir ağda yapın. Temizleyin iyice. Ağdadan sonra uygulamayı yapın ki canınız biraz az yansın. Benim ona pek vaktim olmuyor malum ağdaya. Kuru epilasyona devam. Umarım görüntü iyidir arkadaşlar. Ben tam göremediğim için arkasında da ayna yok malum. Karnımız bitti. Geldik üst kısma. Göğüslerimize. Göğüslerimi de malum tamamen göremiyorum. Size dönük olarak görebildiğim yerleri tıraşlayacağım sadece. Göremediğim yerleri de aynaya bakarak tıraşlayacağım. Buraları kıl yaparsak annem beni akşam öttürür. Şimdi başlayalım görebildiğim yerleri. Ki videoların çoğunu, yani evde çektiğim videoların çoğunu habersiz çekiyorum. İzleyince ufak tefek tepki gösteriyor ama zaten izlediği zaman ben delil bırakmıyorum ortada. Hep temizliğini falan yapıyorum, topluyorum ortalığı. Onun dışında kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte arkadaşlar. Fazla ileriye doğru gitmiyorum ki.
Arkadaşlar arkamı dönüyorum ama kusura bakmayın lütfen. Hani bu şartlarda böyle yapmak zorundayım. Göğsümüz de bitti. Yani bana göre bitti. Şimdi göğsümün de lazerini yapacağım. Ondan sonra kollarıma geçeceğim. Kollarımdan sonra boynum ve yanaklarıma yaparım. Bitiririm arkadaşlar. Birisi vardı. Ondan yardım isteyeceğim. Umarım daha önceki yaptığı gibi bir işlem yapmaz. Şimdi göğsümüzün belirli yerlerine yapmaya başlayalım. İlk olarak sol göğüsle başlayacağım. Ondan sonra sağa geçeceğim. Çünkü diğer türlü biraz dağınık oluyor.
Sol göğüs bitti. Sağ göğüse geçtik. Of. Biraz yaktı. Sağ göğüsü de yaptıktan sonra biraz bir mola vereceğiz. Cihazı soğutacağız çünkü ısındı. Ondan sonra kaldığımız yerden devam. Gibi karna yaptık. Göğüse yaptım. Erişebildiğim yerleri, erişemediğim yerleri artık dediğim gibi güzellik uzmanından yardım alarak yapacağız. Şimdi kollarımı temizleyeceğim. O zamana kadar da cihaz biraz soğusun. Cihaz da biraz soğusun. Ondan sonra son konuşmayı yapıp videoyu bitireceğim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Unutmadan abone olup bildirimleri açıp aynı zamanda yorum yaparsanız benim için çok faydalı olur. Ki ileride çekeceğim videoların altyapısını oluşturuyor şu anki çektiğimiz videolar. İlerleyen zamanlarda daha uzun video, pardon uzun demeyeyim de daha eğlenceli, daha bilgilendirici videolarla karşınızda olacağım. Şimdilik biraz dinlenelim. Son parçadan selamlar, saygılar arkadaşlar. Bu bölümde de kollarıma lazeri yapacağım ve videoyu bitireceğim. Az önce de dediğim gibi umarım videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İlk olarak dövmeli koluma yapacağım. Lakin dövme olmayan bölgelere. Dövme olan bölgeye lazer yaptığım zaman orayı kızartıyor, aynı zamanda yakıyor.
Of. Size göstermek için az dövmeli bir yere lazer işlemini yaptım. Birazdan göstereceğim ne hale geldiğini. Görüyorsunuzdur. Hafif kabarma ve kızarıklık oldu. Dövmenin üzerine epilasyon lazerini vurduğunuz zaman böyle kızarıklık ve kabarmalar oluyor. Aynı zamanda normalde hissettiğinizin iki katı bir sıcaklık oluyor. Sağ kolum kaldı. Sağ kolumun da lazerini yapıp bugün bitireceğim. Uf, hava soğuk. Evet. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri bilgilendirmişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.